Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Lite oynuyoruz ve villaya atlayacağız. İnşallah güzel bir oyun geçiririz. Bu arada PUBG Mobile videoları da getirmeyi düşünüyorum ama PUBG Mobile yüklemiştim. Yüklediğim yerde bayağı kasmıştı. O yüzden sildim. Tekrar başka bir güzel bir siteden yüklemeyi düşünüyorum. Güzel bildiğiniz bir site varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diyerek oyuna geçebiliriz. Gerçekten yüklediğim site bayağı bayağı kasıyordu. O yüzden direkt sildim, hiç oynanmıyordu zaten. Dediğim gibi bildiğiniz güzel bir site varsa yüklemek için yazabilirsiniz yorumlara diyerek oyunumuza geçelim. Diyerek şöyle bir atlayış yaptık. Ay, ben yanlış şeye bakıyormuşum. Ben de diyorum niye koşmuyor bu. Bu arada M24 bayağı iyi oldu. Şimdi şunu M24'e takalım. 4x bayağı bayağı iyi oldu bu. Mermisini doldursun. Bunu böyle yapacağım. 3x'i kullanmayacağım. 3x spreyimi pek beğenmiyorum. Yani 3x spreyini pek beceremiyorum. O yüzden 2x bulursam kullanırım. Yok. Bende 2 leveli var. Ben niye onu bırakıyorsam. 2 level yelek de bulduk. Bir kaska ihtiyacımız var şu anlık. Hemen şöyle bir hızlıca bir loot yapalım. 4x var. 4x'e ihtiyacım yok derken adamlar var. Adam değil yalnız, adamlar. Ama direkt rushlayamayacağım çünkü benim de silaha ihtiyacım var. Silah değil de aslında. Bir kask güzel olur. Bir de keleş bulsak çok iyi olur da. Şu anlık bu kadar herhalde. Şunu da mermisini dolduralım. Hemen şunları alalım. Güzel. Kask bir level de olsa yok mu ya? Büyük ihtimalle bir yerde görmüşüzdür de. Yok ya, görmedik. Ay, yine çantamı bıraktım. Görseydik gözümüzden kaçırmazdık diyorum. Görseydik alırdık herhalde ya. Dediğim gibi gördük. Ya şunları yanlışlıkla bırakıyorum. Hemen alalım. Adamları rushlayalım bari. Direkt şunu takalım. Şunu da atalım. Şunu da atalım, hemen rushlayalım. Şimdi nerede adam var?
Şu tarafta adam var. Onu araştıralım en iyisi ilk. Bakalım. Villada da büyük ihtimalle başka adam vardır. Başka adam dediğim daha hiç kill alamadık. Adam olması lazım derken önümüzde fight dönüyor. Ya sen onu niye öldürüyorsun ki? Ben seni öldüreceğim. Yani öldürmeseydin en azından kill bizde olurdu. Bu arada <laughs> önlemimizi aldık. Maskemizi taktık. Ama o adamın killini ne güzel alacaktık ya. Birazcık daha erken davransaydık. İyi, en azından keleş bulduk. Bir koşuyor. Bu arada keleşimdeki şunu çıkarıp şunu takacağım. Oha. Adam orada mıymış ya? Bu arada korkudan skopu da açamadım. Dürbünü de açamadım. Direkt öyle sıktım. Güzel. Şimdilik 2 killimiz var. Birazcık mermi lazım. Şimdi 8x severiz. Biraz hızlı olmamız lazım. Bunda ne var? Bir buna bakalım. Tamam, daha da bir şey yok herhalde, aynen. Bizim birazcık keleş mermisine ihtiyacımız var. Bu arada orada bayağı tehlikeli anlar yaşandı. Neredeyse gidiyorduk valla. Başka adam var mı? Orada bir oynaşma gördüm gibime geldi ama. Bunu alalım. Bize keleş mermisi lazım ya. Yok, burada da keleş mermisi yok. Bari adam var mı? Adam öldürürsek adamlardan çıkarabiliriz. 2 killimiz var şimdilik derken. Hemen rushlayacağım adama. Bir tane yedi, kaçmasın derken bir tane sıkıyorum. Diğerleri gidiyor ya. Ya bu kadar kill meraklısı olmayın. Şimdi sizi de öldüreceğim yani.
Şimdi ölmek hoşuna gider mi senin? Pek gideceğini sanmıyorum. Oha, böyle <laughs> sprey görmedim ben. Buradaki kilimizi aldı herhalde bu. Bu arada çaktırmayın, az önceki spreyi görmediniz. Çaktırmayın. Şunu alalım. Bunlarda da şey yok herhalde. Orada mermimiz yok. Ne kadar güzel. Ya sen beklesen ben kendi kilimi alsam sen yoluna baksan olmuyor mu yani? 15 ne ya? Bu adamdan da bunlar mı çıktı? Bu kadar mı yani? Adamı aldık en azından. Basalım şunu hemen. Bayağı da ortalıkta basıyoruz. İki tane boşuna kill kaçırdık. Bunları basacağım. Hem çok fazla var. Hem de biraz çantada yer açılsın. Evet. Bakalım adamlar var mı? Şimdi gördüğümüz adamı araştıralım. Bakıyoruz yolda adam var mı? Şöyle bir girelim. Ehliyetimiz de yok ama olsun. Bu arada çaktırmayın. Ehliyetimi kasaptan aldım. Yani bayağı kayıyor burası. Bayağı iyi. Eğlenceli oluyor burada sürmesi. Evet. Ehliyetimi kasaptan aldığımı söylemiştim. Sen ne taraftan sıktın? Onu söyle sadece derken arka taraftan bir adam sıkıyor. Kime sıktığını ben de bilmiyorum ama birilerine sıkıyor işte. Direkt rushlayalım o zaman. Adamı görmemiz de pek mümkün mü onu ben de bilmiyorum ama gidelim. Ya şu arabayı bin. Karşıya geçip bırakayım mı? Gördüm bir tane adam.
Direkt adama rushlayalım diyeceğim de. Ya nereden sıktı? Ya ben körüm ya. Ben körüm, harbi körüm. Bir de gece, yani gece kaç bakacağım şimdi saate de. Güzel bir yere gitmemiz lazım. Evet. Bu yüzden güzel bir yere geçmemiz lazım. Şu an gece 4. O yüzden biraz da uykum gelmeye başladı hafiften. O yüzden tam da kendimi veriyor sayılmam. Tam da kendimi veremiyorum. Ya nereden sıkıyorsun sen? Görüyor mu bu beni? Sıkıyor ama nereden sıktığını bilmiyoruz derken güzel bir tane yedik. Sağ olasın. Medkitimiz bol olsa. Direkt basalım şunları. Adam rushlasın artık ya. O kadar vurdu. Boşuna vurmuş olmasın bari. Direkt şunu alalım diyeceğim de. O adam nerede şimdi? Evet, arkada adam var da. Nerede olduğunu bilmememiz güzel. Bu adamı aldık. Ama hala tehlikemiz geçmiş değil. Bu arada alana bakalım. Alanın dışındaymışız. 3 level yelek severiz. Bakıyorum orada bir adam var. Orada yandaki adamlardan yemekten korkuyorum. Evet, bayağı korunaklı bir yerdeyiz. Rushlayayım mı ya? Gelin rushlayalım diyeceğim de. Şu bizi rahat bırakmayanı bir almamız lazım ya. Yoksa ondan çekeceğimiz var.
Aldık, çok iyi. Çok fazla sıkıyordu. Kimlere sıkıyor onu da bilmiyoruz. Almamız çok iyi oldu. Hemen şunu bir lootlamamız lazım. Şunları at ya. Korkuyorum da her an bir yerden bir şey yiyebilirim diye. Oradaki adama rushlamak istiyorum aslında. Evet, adam arıyoruz. Adam göremiyoruz. Ama her yerde adam olma ihtimali yüksek ve ben böyle koştuğum sürece ölme ihtimalim daha da yüksek. Şuradaki evlere gitmeyi düşünüyorum. Bakıyoruz alana. Alanda zaten alanı ortalamış gibi bir şey oluyoruz. O zaman biraz bu evde mi beklesek, ne yapsak? Bu evden adamları dikizleyelim o zaman. Bir bakalım. Evet, adam var. Yine nereden sıktığını anlayamıyoruz. Bakıyoruz da adam yok. Göremiyoruz daha doğrusu. Var da büyük ihtimalle. Aa, yakın. Yakın bir yerde adam var. Evet. Aslında güzel bir tarafa çıktık da. Çok sıkıntılı arkamız, önümüz. Her yerimiz kısaca sıkıntılı. Böyle adam var mı? Hafiften gözümün ucuyla bakıyorum. Arkamızı da kontrol almamız lazım. Her yeri kontrol almamız lazım. Evet, bakıyoruz. Hala 13 kişi var. Tabii herhalde herkes saklanıyor artık. Tabii yine sıkanlar var da. O arka bölgede iki tane adam var.
Çok güzel. O adamı aldık. Sonunda bir adam alabildik. Yani adam göremiyoruz. Güzel bir şekilde aldık adamı. Şu kapıyı kapatalım da. Şu arkamız falan da çok tehlikeli. Açıkçası her yer tehlikeli. Derken şu taraflardan herhalde bir adam var. Şu taraflardan herhalde bir adam var. Biraz mantıksız bir cümle oldu. Şu taraflarda herhalde bir adam var. Şurada kapı açılmış. Şurada adam olma ihtimali var. Evet, her yerde adam olabilir. Sıkıntı da orada zaten. 9 kişi kaldı. Çok stresli bir oyun oluyor. Bakalım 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 adamlar var mı? Evet, adam var. Çok iyi, çok iyi. Adamı özellikle takip ettim. Kesin bir öldürücü bir vuruş atmayı istiyordum. Onu da yaptık. Çok iyi. Hemen bir ağrı kesicimizi basalım. O adamı vurmamız da çok iyi oldu. Şunları da basalım da alana öyle gidelim. Bir de dikkatli gitmemiz lazım. Biliyorsunuz her yerde adam olabilir. Taşlar vesaire çok tehlikeli. Orada yılanlar da olabilir. Şu evlerde adam da olabilir. Bu evlerde adam olma olasılığı bence var. Evet. Ne yapacağımızı gerçekten hiç bilmiyorum. Adamlar sıkıyor. 6 kişi kaldı. Çok iyi. Bu evde adam varsa kafasını çıkartırsa güzel olur.
Hemen bir şurada pusalım biz. Hemen geliyoruz. Evet, geldik. Şimdi çok biraz tehlikeli bir konumdayız. Bu evde adam olması tahmin edilebilecek bir şey. Bu evlerde, daha doğrusu şu evde de adam olabilir. Evet. Çok stresli oldu. Adamlar saklanıyor herhalde. Onlardan biri de biziz zaten. Biz şöyle bir duralım. Biri sıkıyor birisine. MK14'ü mü var? Böyle taramalı gibi sıkıyor. MK14'ü olabilir. Bakalım diğer alanı versin zaten. Diğer alana gidelim hemen. Kim sıktı? Bize sıkmıyordur inşallah. Evet, orada adam var. Büyük ihtimalle drop var. Üstümüzde adam var mı emin olmak istiyorum. Yok, güzel. Şöyle bir bakıyoruz da çok tehlikeli şu an. 8 kişi öldürdük. Şimdilik güzel de çok sıkıntılı bir yerdeyiz ya. Her an her yerden adam çıkabilir. Ya biz ne yapacağız şimdi? Direkt şu taş alandadır inşallah. Direkt orada bir şey çalıymış. Hemen şöyle bir şu taşa da dikkat etmemiz lazım. Her yere dikkat etmemiz lazım açıkçası. Biri bizi görüyor. Çok kötü yedik. Hemen şuradan medkitimizi basalım. Birazcık kötü yedik. Hemen şu ağrı kesicileri de basalım. Adam yerimizi biliyor. Kötü oldu derken çok kötü bir yerden öldük. Evet, bayağıdır <laughs> Videoyu çıkarmaya çalışıyordum. Dördüncü olduk. Bu da böyle bir video oldu. O zaman görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz. Bay bay.